Öncelikle özür diliyorum. Bağırdığım için değil, ağır bir enfeksiyon geçiriyorum. O yüzden sesim kısık. Güzel bir galibiyet oldu. Her şeyin ötesinde taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün aldığımız galibiyette onların payı çok büyük. Hiçbir şekilde maç öncesi yaratılmaya çalışan olumsuz algılarla tahriklere kapılmadan 90 dakika boyunca, hatta 100 dakika boyunca takımımızı desteklediler. Seyirci bazında özelinde konuşacak olursak, geçen seneki 12. adam taraftar gücümüz maça ağırlığını koydu. Oyuncularımızın hepsini tebrik ediyorum. Teker teker hepsini tebrik ediyorum. Alınlarından öpüyorum. Hocamız Sayın Abdullah Avcı'yı, teknik heyetimizi, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ancak bu sadece kazanılmış bir maç. Karagümrük maçından 3 puan almadığımız takdirde bugün burada almış olduğumuz 3 puan fazla bir anlam ifade etmez. Aynı ciddiyetle, aynı mücadele gücünü ortaya koyarak daha henüz 14. haftayı oynadık. Önümüzdeki haftalarda aynı şekilde devam ettiğimiz takdirde her zaman söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Eğer zirve diye bir yarış varsa Trabzonspor her zaman o zirve yarışının içerisindedir. Teşekkür ederim.
Başkanım, bugün gerçekten 9 puanlık bir maça çıktı Trabzonspor. Bu noktada da 2-0'lık bir galibiyet. Taraftarın da endişesi vardı bu noktada ama sonuç itibariyle
Taraftarın yanlış tespit. Taraftarın endişesi yoktu. Taraftarı endişeye sevk edenler vardı. Yani bu 45 günlük süre içerisinde taraftarı endişeye sevk edenler vardı. Taraftarın asla endişesi olmaz. Trabzonspor her zaman zirveye oynar ve taraftarın da her zaman buna inancı vardır. Yanlış tespit.
bizim için değil, yani camianın genelinde yapılan yorum bu şekilde.
Yok yanlış.
Bundan sonrası için neler söyleyeceksiniz Sayın Başkanım?
Söyledim. Söyledim. Aynı ciddiyetle, aynı şekilde devam edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Eğer önümüzdeki maçlarda özellikle Karagümrük maçını oynayacağız, döneceğiz. Giresunspor'la içeride oynayacağız. Bu maçları kazanmadıktan sonra o zaman burada vermiş olduğumuz o yüksek mücadelenin hiçbir anlamı kalmaz. Almış olduğumuz 3 puan da bir anlam ifade etmez. Onun için her maçı aynı ciddiyetle, bu ciddiyetle oynadığımız takdirde Trabzonspor her zaman o zirve yarışının içerisinde olacaktır. Teşekkür ederim.